Zamanı olan, eğer zaman olan buyurun gelelim. Olsun olsun, buyurun. Oldu, sağ olun, sağ olun. Görüşmek üzere. Zamanı olan buyurun gelelim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. İnşallah buyurun gelelim. Çok sağ olun. Mensupları. Bugün herkesin bildiği gibi Azerbaycan halkının milli lideri Haydar Aliyev'in ölümünün onuncu yıl dönümüdür. Bu vesileyle toplanmış bulunmaktayız. Hepinize ayrıca teşekkür ediyoruz ki bu soğuk havada böyle bir günde bizi yalnız bırakmayıp buraya davet edip gelmişsiniz. Her, herkesin bildiği gibi Haydar Aliyev Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine büyük katkılar sağlamıştır. Türk dünyasının büyük önderlerinden olan Haydar Aliyev, Azerbaycan'la Türkiye'nin e, ilişkilerini en üst düzeye çıkarması yönünde çok büyük adımlar atmıştır. Siz Iğdırlı kardeşlerimiz olarak bunları da biliyorsunuz. Türkiye'de olan büyük projeler, Türkiye'ye yapılan seferler, Türkiye'ye yapılan seferler esnasında yapılan görüşmeler, tüm bu yapılan iyi niyetli adımlar hepsi Türkiye-Azerbaycan kardeşliği için olmuştur. Ve bugün bu, ve siz Iğdırlı kardeşlerimiz de bunu çok yakından bilmektesiniz. Bugün dünyada her yerde olduğu gibi burada da Iğdır'da da Haydar Aliyev anılmaktadır. Ee, aynı zamanda da Haydar Aliyev'in Iğdır'a da seferleri, doksanlı yılların başlarında ziyaretleri de olmuştur. Bundan da hepiniz haberdarsınız <coughs> ve onun e, buradaki ettiği konuşmalardan, yaptığı konuşmalardan, katıldığı törenlerden de hepsinden haberdarsınız. Ben sizin fazla konuşup e, bu soğuk havada vaktinizi çok almak istemiyorum ve buraya davetinizden, gelmenizden dolayı hepinize ayrıca bir teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun, var olun. Biz de elimizden geldiğimiz kadar Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği için e, en yapılabilecek en iyi adımları atma konusunda kendimize görev edinmişiz ve bu görevi yapmaktan da çok onur duyuyoruz. Bugün e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bu e, siyasetiyle Azerbaycan-Türkiye kardeşliğini daha da ileriye götürme konusunda çok büyük adımlar atıyor ve ümit ediyoruz ki bu kardeşlik ebediyete kadar her zaman büyük onurla, sevinçle devam edecektir.
Teşekkür ederiz.
Büyük kuvvetle devam edecektir. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Konsolosluğumuzda çay ikramımız da var. Zamanı olan, eğer zaman olan buyurun şöyle. Olsun olsun, buyurun. Oldu, sağ olun, sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, geldi. Zamanı olan buyurun şöyle.
Naxçıvanda burada olmaz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. İnşallah buyurun gelirim. Çok sağ olun.
Ya.
Size.